La vie est un jour de fête, toi tu m'emmènes et je souris.
Dizi TV'de şimdi sizleri keyifli bir tura davet ediyor, Fransa'nın gözde şehri Cannes'a götürüyoruz.
Mon amour, mon amour.
Her sene Ekim ayında gerçekleşen televizyon ve dizi sektörünün en prestijli içerik fuarı MIPCOM, 41. kez dünyanın dört bir yanından gelen davetlilerini ağırladı. Önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda Cannes sokaklarını atv ekranının birbirinden özel dizilerinin afişleri süsledi.
Taking back my power, baby. Shaking off all my frustration. I ain't really been feeling myself, but lately I've been taking time to reset.
MIPCOM'un en ilgi çekici noktalarından biri de ATV'nin renkli ve görkemli standı oldu. Ses getiren ve çok izlenen atv dizilerinin afişleriyle bezenmiş stand, geçmiş fuarlarda olduğu gibi ışıltısını ve ilgi çekiciliğini korudu.
Nobody, nobody can make me feel the way I do. Nobody, nobody can make me feel the way I do. I'm powerful.
Gözleri Karadeniz'in başrol oyuncuları Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız da bu görkemli fuar için Cannes'a gelen isimler arasında yer aldılar. Dizi setinden ayaklarının tozuyla Cannes'a giriş yapan başarılı oyuncular yoğun bir fuar temposu öncesi biraz soluklandılar. ATV Genel Müdür Yardımcısı Dilaver Kıvrak ve dizinin yapımcısı Saner Ayar'ın da olduğu ekiple sohbet eden yıldızlar az da olsa yorgunluklarını attılar.
I'm breathing new life, taking what's mine. Nobody, nobody can make me feel the way I do. Nobody, nobody. Hey.
Hazırlanan Özge Yağız ve Halit Özgür Sarı birlikte yürüyerek ATV rüzgarının estiği Cannes sokaklarını keşfettiler. Keyifli bir turun ardından fuar alanına gelen yıldız oyuncular ilk iş olarak ATV standını ziyaret ettiler.
Yabancı basınında büyük ilgi gösterdiği Özge Yağız ve Halit Özgür Sarı ile Dizi TV olarak biz de keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Röportajımıza bu özel etkinlikle ilgili düşüncelerini ve hislerini alarak başlamak istiyoruz.
Ben ilk kez geliyorum. O yüzden gerçekten çok yüksek bir motivasyonla geldim. Bir de yoğun bir set arasına sıkıştırmaya çalıştık bu programı ama geldiğim için inanılmaz mutluyum. Ve her yerde <laughs> bizi görmek beni daha da mutlu etti.
Şimdi burası da çok büyülü bir yer. Gerçekten sadece bizim dizilerimiz burada her yerde boy boy böyle gurur duyuyoruz ister istemez. Sadece kendimizinkiyle de değil yani hepsiyle gurur duyuyorum ben.
Tabii ki.
Keza sen de konuştuk yani ve burada olmak güzel bir şey. Gerçekten ülkeyi temsil etmek de güzel yani.
Oh, stop. I ain't got another thing to do. When you're on my mind and I'm feeling fine, I can't wait to be next to you.
Sevgili Özge ve Halit, Türk dizileri dünyanın dört bir yanında büyük bir ilgiyle izleniyor. Bu başarının sırrı size göre nedir?
Drama. Gerçeklik. Acı. O da var. Yani acı evrenseldir çünkü.
Peki sizce Gözleri Karadeniz'i dünya izleyicisine ilgi çekici kılacak olan şey nedir?
İmkansız aşk bence.
%100. Çok imkansız bir aşk izleyecekler. Bu da onların ilgisini şöyle çekecek. Çünkü gerçekten bir şeyi elde etmek arzusunun katilidir. Olabildiğince bizi de heyecanlandıran, zaten projenin içinde en çok heyecanlandıran nokta bence ikimiz için de bu muydu? Buydu.
Evet.
Uyan bu rüyadan. Uyanalım. Hemen.
Sen bir korkaksın.
Bildiğiniz gibi MIPCOM dizi ve televizyon sektörü söz konusu olduğunda rakipsiz bir içerik fuarı. Bu atmosferi solumak, bu fuara katılmak sizin için nasıl bir motivasyon kaynağı oldu diye sorsak?
Biz gerçekten kolay bir iş yapmıyoruz. Bu yorgunluğa bu kadar değeceğini tahmin etmiyordum. O yüzden döndüğümde hani şey falan söylerim diye korkuyorum reji koordinasyonumuza. Biz reposuz bile çalışırız artık ya falan.
Evet.
<laughs> Bu yüzden kendimi biraz tutmam lazım galiba.
Evet.
Burası beni çok yükseltti. Biz böyle Rize'de bayağı çalışırız <laughs> gibi hissediyorum yani.
<laughs> Doğru.
I'm waiting at a bus stop and he's trying to take a train. He's leaning out the front door and Trying to get in. Is it all a problem or should I wait in vain?
Motivasyondan bahsetmişken burada sizi seven, tanıyan, fotoğraf çektirmek isteyen hayranlarınıza şahit olduk. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Dünyanın bambaşka bir yerinden, bambaşka bir yerde doğmuş, bambaşka bir yerde, bambaşka bir kültürle büyümüş birinin seni yaptığın mesleğinle tanıyor olması kadar zaten değerli şey çok azdır. İster istemez şimdi mesela biri Özge'yi tanıdığında mesela ben uzaktan baktığımda mesela Özge'ye falan ister istemez gurur duyuyorsun. Çünkü ne olursa olsun başarılı bir birey görüyorsun her şeyden önce. Arkadaşın, dostun, partnerin her şey geç yani. O yüzden bence ya ikimiz için de aynısıdır yani.
Yani az önce bir hanımefendiyle tanıştık mesela. Panama'dan izliyorum sizi diyor. Hani bu çok çok mucizevi bir şey gerçekten ya. Hani farklı kültürden insanların sadece duygu yoğunluğundan, sadece de diyemem ama özellikle duygu yoğunluğundan bir şeyin seyir zevkine varması çok gurur verici bir şey.
Evet. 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 Evet.
Demek ki iyi yansıtıyoruz. Hakikaten onore oluyor insan, ne diyebilirim ki?
Love is in the air, and I'm waiting my time. Love is in the air, and I'm losing my mind. Love is in the air, and I look in your eyes, and the whole wide world is waking up on time. Love is in the air.
Bu akşam gözleri Karadeniz için düzenlenen çok özel bir lansmana katılacaksınız. Bu geceki gibi özel organizasyon ve davetlerdeki tarzınızda nelere dikkat edersiniz?
<laughs> Yani mesela <laughs> ben Halit'in bu konuyla çok uzaktan yakından alakası olduğunu düşünmüyorum. Halit'e diyorum ki ne giyeceksin? Bilmiyorum ya. <laughs> Ben daha bence obsesifim biraz bu konuda ama belki cinsiyet farkındandır o da, bir şey diyemem. Erkekler bence daha rahatlar yani. Bilmiyorum, ben kendime yakışanı giymekten mutlu oluyorum açıkçası. Çok katı kuralları olan biri değilim yani moda ile alakalı. İçinde iyi hissettiğim bir kıyafet benim için yeterli.
Modada zamansız olmak. Benim için budur.
Sohbet çok keyifli ama Özge Yağız ve Halit Özgür Sarı'nın katılmaları gereken bir lansman var. En iyisi hazırlanmalarına eşlik edip onlarla lansmana gidelim.
Count to 10 and I'ma let you go. Maybe you surprise me, you never know. I can be forgiven, I can give you loving. Baby, make the gamble and I'll let you know. You told You talk, honey, I'll make you sing, baby. You keep your secrets, but I'll break you down, break you down. 'Cause I've been there, baby, betrayed by every lover.
MIPCOM ATV Distribution'ın ev sahipliğinde düzenlenen özel bir davetle taçlandı. Gözleri Karadeniz, Waves of Love adıyla görkemli bir lansmanla uluslararası alıcılarla buluştu. Dizinin başrol oyuncuları Özge Yağız ve Halit Özgür Sarı lansmana özel bir giriş yaparak katıldılar.
Don't be a fool. You ain't got nothing on me, playing it cool. I know you're nervous, honey. You think you're special, don't you? So many came before you. Don't be a fool. You ain't got nothing on me.
Being here tonight and sharing this lovely story with you is truly beyond words. Waves of Love is more than a normal series. It's a heartfelt journey. I hope that you guys are gonna feel what we felt while filming. Thank you.
Öncelikle bu gece burada olmamıza vesile olan ve çok büyük emekler veren ekibimize, bizden ilk günden beri desteğini esirgemeyen sevgili yapımcımıza, kanalımıza çok teşekkür ediyorum. Gözleri Karadeniz, sevgilinin her halinin sınandığı bir hikaye ve bu ekibin her bir parçası gerçekten kalplerini ortaya koydu. Şimdi burada bu kalplerin sizinle buluşacak olması inanın bizim için en büyük mutluluk. Ayağınıza sağlık, keyifli bir gece diliyorum.
I'll break you down, break you down. 'Cause
ATV yöneticileri ve sektör profesyonellerinin bulunduğu ve Gözleri Karadeniz'in uluslararası tanıtım fragmanlarıyla çok özel görüntülerinin katılımcılarla paylaşıldığı gece, canlı müzik ve çekilen hatıra fotoğraflarıyla sona erdi.
Laisse-moi capter ton regard. Laisse s'allonger ta mémoire.